Evet, tepede yine keskin nişancı mı var? Sen mi ateş ediyorsun?
Oyunda mermi drop var mı? Nişan aldığı yere gidiyor mu biliyor musun?
-1.
Valla izlenimime göre nişan aldığı yere gidiyor.
Tamam. Bu neymiş ya?
Bir numaraya birisi geliyor, ikiye.
Tek dedi geçti, gördüm. Medicine ha, helmet falan da alınıyormuş.
Beş.
O zaman ok.
One down. Threat eliminated.
İki numaraya geleni öldürdüm.
Remember your orders.
2'den doğdum. Tamam.
İşte
Şeyi anladım.
oyunun içinde de var öyle yerler de ben tam olarak ben de tam bilmiyorum dediğim gibi.
Buldum, mentaliteyi anladım. Oyun güzel, yalan değil.
Oyun benim hoşuma gitti de bir numara çok
Böyle abartı geniş multiplayer mapleri de varsa tamam. Eşittir yeni Battlefield'ımızı bulduk.
ya bu map'te şey olacaktı ya. Keskin nişancı. Çok güzel. Tam keskin nişancılık.
Enemy down. -1. This one's finished.
Sen nesin? Asut mu?
Hı, mecbur. Kill aldım. Ayağımdan yaralanmışım. O neymiş ya? Ha, şimdi anladım mevzuyu.
Sana doğru geliyor.
Threat eliminated.
Nereden? Sol sağ? Herhalde sol.
O öldü öldü gelen.
Öldü mü? Yok, ölmemiş. 3'te.
Başka birisidir.
Veda çitten atlayamayan başka bir oyun.
Capturing points. Enemy down. Throwing frag! Claiming points.
Ya bombaya öldüm.
Şaka maka ben beğendim ya.
Ben keskin nişancı oldum.
-1. -1.
Buradan bir numarayı çok güzel görüyor çünkü.
Pardon Caney. Takım arkadaşım biçmiş olabilirim. Kimse kusura bakmazsa sevinirim.
Bakmasın diyor.
Yerdeki silahını alamamak biraz kötüymüş.
Al, alıyor alıyor normalde.
Neyle alıyorsun?
F.
Throwing frag!
Ne? F. Ona harbiden.
Ben de flash patladı, göremiyorum.
Beleşlendik. Adam bana frag grenade atıyor. Manyak mıdır nedir?
Go on second.
2 numarayı da ele geçirmiş bunlar ya. Keskin nişancıdan çıkayım ben.
İzliyorum 2'yi. Kafa çıkartırsa vuracağım.
Keskin nişancıdan
Threat eliminated.
normal yine osut oldum. Ha, can almayı unuttum ya.
Enemy killed.
Lan kill alıyorum hala sonucu. Ne yapmak lazım ekstra acaba?
One down. One down. Enemy down.
Sen 2 numaraya doğru mu gittin?
Enemy killed.
Enemy kill. Bu kadarcık mı?
Threat eliminated.
Kim sıkıyor bana ya?
Claiming point. Enemy down. This one's finished.
2 numarayı ele geçiren sen misin?
Hı hı. Alttayım.
Second point is ours.
Grafikler çok güzel. Hiç baymıyor. Saçma sapan harita yok. Akıcı. Silah aim'ini de beğendim.
Daha
Yalan yok.
daha hızlı modları da var. Yani haritaları.
Öyle
Haritaları var diyeyim.
toplu bir şekilde girip keyifle oynanabilir.
Bizimkilerden indiren olmamış mı? Ben bir numaraya yöneldim.
O neymiş ya? Kaç vurduğumda yazmıyor ama dünyaları sıktım be kardeş.
Capturing point.
Drone scope.
One down.
Güzel. Deploy. Kaç kill? 5 kill 2 death ile oynuyormuşum. İyi, kötü değil.
Enemy kill. Point is ours. Good work. One down.
Şey güzel, ayağına sağına soluna sıkılmana göre hareketlerin değişiyor.
Hadi be.
Bir de mi adam?
1-1. Ele geçirdiydim, tekrar geldiler.
Frag out. Throwing frag. Go on first.
Nereye ele geçiriyorlar ya?
Already.
Bir numara.
Adamlar iyi kase atıyor.
Threat eliminated.
Bir numara.
Smoke flash'la gidelim. Şöyle yapalım. Bir numara. 3'ten aşağı basıyorum o zaman.
Threat eliminated.
Bir numara dolu.
Tamam geldim.
Geldim. Bu bendeki çok sekiyor ya.
Şu kulaklıktan sesi çok alamıyorum ama en azından gördüğüm yerde bayıltıyorum. Sürünme ne acaba?
One down. Enemy killed.
Sürünme.
Down.
Bakıyorum.
Henüz bulamadım sürünmeyi.
Alt tuşu eğiliyor. Onu buldum.
Eğilmek okey. CTRL'de sürünmek ne?
This one's finished. Enemy mortars working.
Abi bir bomba alayım.
Heads up.
Şimdi bomba yağdıracağım her tarafa. Kaç tuşu yağdırıyor? 7. Şu 1'e yaklaşayım. Oraya ben bir bomba yağdırayım.
Açı maçı olaymış iyiymiş. Adamı görüyorum da nerede olduğunu ifade edemiyorum.
İşaretleme falan vardır belki abi ya. Da biz bilmiyoruz.
Belki de vardı.
One down.
Bir numaraya yaklaşma.
Kaçanı alıyorum birden ya.
Enemy killed. This one's finished.
Oraya bomba yağdırdım. Demeye kalmadı.
One down.
Biri bana bıçak attı da.
Okay, I'm on it.
Drone aldım.
Need assistance! Need assistance!
Tarkov'a benziyor biraz.
Okay, I'm on it. Capturing points. Go, go, go!
Bir numaraya yaklaşıp drone salacağım.
Claiming points. Threat eliminated. Cover fire! Enemy front! Bad guy over there!
Kulaklık şarj olsun daha iyi kasarım. Ben bayağı beğendim. Diyarcığım hoş geldin kardeşim.
First point's taken.
Selamlar. Nasılsın?
Drone saldım.
Drone ne yapıyor?
Finish.
Hem adamların yerlerine hem de bomba atıyor.
Ops.
One down.
Sobelendim abi. Biri direkt spawn olabilirsin.
Capturing point.
Oo, biri patlattım.
Heads up!
<laughs> Biri beni gördü.
3'ten 1'e rushladım. İçeride adamlar 3 de gitti. 2'den 1'e gidiyorum.
Bire geliyorum.
This one's finished. Point one.
Spawn point.
Claiming points.
Bir de adam var. En az iki kişi.
Bir iş dolu. Sniper'ım olsa uzaktan ağlayacağım da görsem de sıkamıyorum.
Abi sniper'ı alabiliyorsun.
Third point's taken.
Bak menüyü açtığın zaman, öldüğün zaman açılıyor ya menü.
Tamam.
Orada sağ üst köşede keskin nişancı dürbün işareti var.
Second point, go, go!
Ona tıklayıp doğuyorsun.
Ay, biraz darlandım.
Enemy killed.
Şey set, başka set yok yanımda, o yüzden alamıyorum.
Hazır bir kere sniper oluyor sende. Sesim geliyorsa eğer.
Enemy down.
Bir numaradaki, iki numaradakini aldım. Kuledekini. Eğer oraya gidiyorsan.
Çatıda mıydı? Onun sniper'ını alayım da öyle oynayayım bari.
-1.
Çatıdaydı.
Tamam, sen oraya.
Bende sniper var, atayım istersen. Atılıyor mu ki?
Nasıl atılıyor bilmiyorum ki. Hiç kasmıyorum.
Bilmiyorum abi atılıyor mu?
Back change.
Gördüm, sağ tarafta sesini aldım.
Brom bizim bura.
Down.
Onun DMR'ı vardı sanki, bakayım.
Capturing point.
Capture'lıyorum ben burayı.
Threat eliminated.
Hah, avuk buldum sonunda azıcık ya, insan gibi uzaktan.
Yukarıda adam var.
Aha.
Yo, yukarıda değilmiş. Pardon.
Öldü mü?
We captured second point.
Adam arkadaymış. Hop, DMR'dan
Yukarıda.
Enemy down.
sniper'a, işte bu. Çok tatlı oyun ben. Vallahi beğendim, yalan yok. Şu kulaklığımda bir şarj olsun da hemen geçelim.
Benim dediğim gibi oyun benim çok hoşuma gitti de.
Güzel güzel oynarız.
Territory hostile.
Vay!
Captured.
Team leader olmuşum.
Vay, <laughs> birinci olmuşum.
İşte bu.
Kaç kill? 11 kill.
Kimsenin oynamadığı oyunlarda kill kasıyor Commander. Sevgili YouTube'um, bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız iletmeniz yeterli. Discord'umuza katılırsanız.